Her şey bu kanaldan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün harita tanıtıyorum arkadaşlar. Bu haritayı kendim yapmış olduğum bir harita. Eğer bu haritayı beğenirseniz yani bu haritayı paylaşabilirim. Yani eğer bu harita güzelse falan paylaşırım. Siz de oynarsınız. İlk önce arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı paylaşmayı da unutmayın. Hemen geçelim. Arkadaşlar ben bu haritayı yarı survival oynayarak yaptım ve yarı da game mode'da yaptım. Mesela şurası. Gördüğünüz gibi ama genel olarak kendim. Mesela göstereyim size. Bakın. Bakın. Burada 4 tane ocağımız var. 2 tane masamız var. Masa demişim işte. Çok özür dilerim. Yatağımız var. Bir tane crafting table'larımız var. Bir tane sandığımız ve bir tane daha sandığımız var. Arkadaşlar ilk önce burada başlıyorsunuz oyuna. Şöyle hemen çıkalım. Tabii ben şu an survival oynadığım için yani game mode'u alacağım. Ama arkadaşlar şu anda game mode iznim yok. Yazayım hemen size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi yetkiniz yok dedi. Ben de Huzini ile birlikte gireceğim. Hemen buradan uçmamızı açalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir kuş bakışı bir görüntü verelim. Böyle bir kale gibi bir yerde başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi oyuna. Yani bir köyün içine başlıyorsunuz. Bu arkadaşlar burada amacınız tek bir şey. Yani bu duvarların içinde gelişmeye çalışmak. Tabii ben bu taşları game mode'da yapmadım. Ben bunları kendim şeyde yaptım. Normal taşlardan yaptım. Gördüğünüz gibi aydınlatmalarımız var işte. Şimdi burada köylülerimiz var. Köylülerin evleri var işte. Burada şey ne deniyordu? Unuttum adını. Ah, unuttum. İşte bu var. Sonra burada tarımımız var. Çekemiyorsun. Şöyle yapalım da. Biz yapmadık ha, biz yapmadık. Ben yapmadım. Heh, şuraya yapalım. Burada tam 3, 4, 5, 6, 7 adet tarımımız var arkadaşlar. Tabii ben bunları her oyuna giriş yaptığımda topluyorum. Yeniden geri ekiyorum. İşte burada odunları, evlerimiz falan var. Arkadaşlar size maden göstereceğim. Bir dakika. Şöyle yaptığım bir maden girişi var. Tabii ben bu madeni buldum. Şimdi şöyle yapalım. Game mode'a da giremiyoruz. İnşallah görüyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi burada bir maden var. Çok büyük bir maden. Hemen size göstereyim şöyle. İn, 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 in.
Baba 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 bana vuruyor. Gördüğünüz gibi burada kocaman bir madenimiz var. Öküz kadar. Ben tabi buraları topladım bir güzel. Burada kocaman bir madenimiz var. Tabi bu maden devam ediyor arkadaşlar. Bak oğlum bir yürüyün gidin lan. Video çekerken beni rahatsız. Bak. Sen beni araban. Evet, gördüğünüz gibi. Gel lan sen kaşındın, gel gel. Tek vuruş. Üf, bunlarla da vakit kaybeden. Neyse. Evet, gördüğünüz gibi burada işte demircimiz var. Tabii ben burayı iyice bir patlattım. Aslında ben patlatmadım. Creeper geldi arkama puf dedi. Neyse. Burada bir evimiz var. Daha ben bunu yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gerçi ben bu haritayı yayınlayacağım için birkaç yani oyuncu bir şey yaptım. Yani değişiklikler falan. Ticaret diyor. Burada arkadaşlar amacı şu. Gördüğünüz gibi. Lütfen işiniz bittiği zaman geri koyun yazmışım. Burada arkadaşlar yani XP kasılmak amacıyla şey işte burada bir buton var. Burada işte yaratıklar ortaya çıkıyor. Siz burada onları öldürerek kasılmaya çalışıyorsunuz. Ama tabii sizin böyle olmayacak. Size burada bir sandık var. Burada işte altın elma, işte zırh, kılıç falan var. Tabii işiniz bittiği zaman bunları koyarsınız. Çıkamıyorum lan. Ha. Evet. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Arkadaşlar şurada bir merdivenimiz var. Buradan yukarı çıkıyoruz. Evet. Burada evimiz görüyorsunuz. Ne diyor? Hemen okuyalım. Bir dakika. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tamam. Merdivenlerden yukarı çıkıyorsunuz. Yukarı çık. Çıkıyoruz tabii. Yukarı çık. Yine çıkıyoruz. Burada upuzun bir merdiven var. Tabii siz buradan çıkıyorsunuz. Ben şöyle yapayım hemen. Lan uçamıyorum. Lan. Niye kapandı bu? Ha. Evet, buradan bu merdivenle çıkıyorsunuz. Şöyle çıkalım. Evet. Bir dakika. Ha. Vallahi. Üf. Evet, burada manzara yerine hoş geldiniz. Arkadaşlar burası bir manzara. Yani buraları kuş bakışı görmeniz için yapmıştım ben burayı. Game mode'a alamayacağınız için şöyle etrafı görmek amacıyla şöyle göstereyim. Tabi burası çok zengin bir yer. Yani madeni falan çok zengin. Bakın mesela bakın şurada bir madenimiz var. Şurada da bir tane daha var. İşte burası manzara yeri. Sonra aşağı iniyoruz. Dur, inemiyorum. Evet. Ama arkadaşlar eğer siz bunu indirirseniz burada çok gizli bir yer var. Ben bunu kendim yaptım tabii. Bu gizli yeri eğer bulursanız sizi çok güzel şeyler bekliyor. Yani çok güzel bir yer.
Ya, bulursunuz böyle gizli bir yer ama buranın içinde. Yani buranın biraz oyun kastı mı? Hani video çekiyorum ondan. Buranın yani bu taşların, bu kalenin içinde bir yerde gizli bir bölme var. Küçük bir size sır vereyim, ipucu vereyim. Yerin altında. Yani hiç buralarda aramayın. Belki ağaçlarda da olabilir. Ama size ipucu vereyim. Yerin altında. Şöyle burada ipucumuzu da verdikten sonra şöyle burada bir sürü ağaçlarımız var. Gördüğünüz gibi bir sürü, bir sürü, bir sürü. Bak buradan geçmiş hatta. İşte burası büyük bir yer. Ama arkadaşlar kalenin dışına çıkarsanız yani oyununuz sayılmıyor ve yeniden yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ne oluyor lan? Dur bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ben nerede kalmıştım? Şu an buraları gözüküyor. Ben ne yapıyorum en son ya? Üf. O son kişi orayı boş verelim. Şurada gördüğüm gibi bir tarlamız var. Bu tarla tabii kaydı ebesi. Burayı bir creeper patlattı. Baba baba baba. Oğlum ben bana artistlik yapmayın lan. Arkadaşlar genellikle burada zombi işte yaratık falan çıkmaz ama bazı karanlık yerlerde çıkıveriyor. Mesela oluyor. Mesela burada çıkıveriyor. Burası karanlık. Tam şu orta kısmında çıkıyor. Ama genellikle çıkmaz. Evet arkadaşlar. Küçük bir hatırlatma daha yapayım. Dediğim gibi yerin altında gizli bir tünel var. Yine bir ipucu vereyim. Tünel var. Eğer o tüneli bulursanız yaşadınız demektir. Ben haritayı paylaşacağım zaman arkadaşlar şöyle yapayım. Üstümde bunlar olmayacak. Bunlar da olmayacak arkadaşlar. Ya da şey yapabilirim. Bir tane kılıç bırakabilirim. Elmas kılıcı. Öyle yaparım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Aa bak yine çıkıyor. Haritayı beğendiyseniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet. Bir dakika ya, ben bir şey fark ettim. Dur. Lan ne oluyor? <gasps> Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç. Kaç. Oğlum bir şey oldu bana. Dur. Ya videonun sonunda oldu. İki kalp. Da creeper var. Creeper. Dur ben niye düşüyorum ya? <gasps> Olsun arkadaşlar. Ve hoşçakalın.